Beşiktaş As Başkanı Murat Kılıç, siyah beyazlıların transfer gündemi hakkında açıklamalarda bulundu. Murat Kılıç'ın açıklamaları şöyle: kış kampımız sadece fiziksel eğitimin olduğu bir yer değil. Takımımızın motivasyonu, birlik ve beraberliği, takım oyununun nasıl olması gerektiği açısından çok değerli bir ortam. Oyuncuların motivasyonu çok yüksek, çok güzel zaman geçiriyoruz. Bu çalışmaların gelecekte bize ciddi katkıları olacak. Hata yapma lüksümüz yok. İlk on birde oynayabilecek ve rekabete girebilecek oyunculara bakıyoruz. Bu yüzden acele etmiyoruz. dört transfer yapacağız, iki yabancı oyuncu kampa katılmadı, ayrıca iki genç oyuncu alma hakkımız var. Bu dört transferi yapacağız. Oyuncularla görüşmeler sürüyor. Aradığımız isimler, kendi takımlarında oynayan ve kulüpleri için önemli oyuncular. Kulüpleriyle anlaşmaya çalışıyoruz. Büyük ihtimalle kampa yetiştireceğiz. Oyuncularla anlaştık ama kulüpleriyle anlaşmadığımız için isim vermek doğru olmaz. Stoper, sol bek ve altı ila sekiz oynayabilecek bir oyuncu önceliğimiz. Sol bekte Jurasek ayrıldı, bu bölgeler şu an boş. Fırsat transferi olursa santrfor ya da kanat da gündeme gelebilir. Rafa Silva'da son durum: Rafa Silva kampa katıldı ve antrenmanlara çıkıyor. Ne Sergen Hoca'nın, ne teknik ekibin ne de yönetimin Rafa Silva ile bir problemi yok. Kendisi isterse oynar, bizlik bir durum yok. Normal süreç devam ediyor.